Evet arkadaşlar, yepyeni sürpriz oyun serimiz olan Uncharted'a hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten ben de heyecanlıyım şu an. Bakalım neler yaşayacağız. Ben bir şans adamıyım ve kendi şansımı aramalıyım. 1694. Abi olaya direkt girmeseydik lan.
Ah, hiç, hiç iyi değil.
Abi grafikler çok iyi lan.
Tutun!
Nathan! Yetişiyorlar!
Biliyorum, biliyorum.
Gazla o zaman!
Sen gidebileceğim son hızla gidiyorum.
Arkadaşlar hemen nefes aldım. Ama oyunun sesi çok fazla. Bir saniye, bunu kısamıyoruz mu? Ses ayarları. Heh. 12 yapayım bakayım, duruma göre şey yaparız. Oldu herhalde. Hala fazla ama. Aa, ben mi süreceğim bile? Oy.
Sen adaya doğru git. Ben onları durdururum.
Oğlum ne oluyor lan?
Ha siktir. Geliyorlar.
Kamera konumunda. Abi sık sık sık.
Daha kötü. Çarp bunlara. Aldım.
Dur dur, çarpacağım. Yakalayabilirsem.
Hey gök herifler. Patronumuza söyleyin kendi hazinesinde bulunsun.
Abi. Bunlar ama yanımdan kaçıyor benim. Bir de hassasiyet biraz fazla sanki arkadaşlar.
Hasar veremiyorum.
Tamam, gitti biri. Oğlum arkadakileri sık lan. Ama bunları da ezdik.
İyi atladı.
Tabi oğlum. Bu şimşek biraz sıkıntılı şimşek ama ya. Tamam, bu da gitti. Şuradan gidelim.
Ah, büyük gemi, büyük gemi.
Eyvah. Eyvah.
Lanet olsun. Mayın bırakıyorlar. Adaya doğru devam et. Bize geçmelerine izin verme.
Eyvah arkadaşlar. Bombalar geliyor. Füze geliyor gerçi. Oo, o ne lan? Dur. Dur. Abi yapma. Ananı avradım. Eyvah. Tamam, space'e basılı tutarak çıkıyoruz.
Lan hayır. Çarpıyorduk ha. Az kalsın paramparça oluyorduk. Tamam tekrar. Oğlum hızlı çık, boğulacaksın.
Nathan!
Geliyorum geliyorum.
İyiyim. İyiyim.
Tamam.
Lan motor gitmiş.
Lan motor gitmiş.
Ben tamir ederim. Seni koru yeter.
E silah? Silah yok mu? Alsana siper oğlum. Siper almıyor. Heh. Bir dakika arkadaşlar. Oğlum bu hassasiyet ne?
Bomba atma. Bitir işini.
Adamın şapkasını vurdum yalnız az önce. Aa. Hop havada bir tane.
Al sana bir marma.
Tamam şimdi cephane.
Gelen var.
Abim.
Ha, motor nasıl?
Ya bu dalga ne böyle arkadaşlar? Maşallah var yani. Aha kafasına kafasına çok iyi. Adam var mı? Adam yok. Tamam. Şu an sakin olabiliriz.
Oldu.
Adamsın.
Çalışıyor mu?
Evet hadi.
Bas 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 abi, bas abi, bas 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 bas.
Kayalar ileride.
Tamam gördüm.
Zor görüyorum.
Oğlum oyun fena heyecanlı girdi yalnız arkadaşlar. Şunu gel lan buraya. Git lan.
Ben geleni yapıyorum.
Sağ tamam. Abi önümüzü göremiyoruz ama harbiden.
Çabuk.
Lan gidiyorum zaten. Eyvah. Dur. Dur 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 dur. Tamam. Lan sağa sola bakamıyorum. Neyse düz gitmem gerekiyor herhalde.
Dağdalar. Dikkat dikkat.
Siktir.
O ne lan?
Nathan!
Hala Nathan diyor ya. Dur oğlum.
Nathan.
Ney? Ya bunların hepsi rüya mıymış ya?
Nathan. Seninle ne yapacağız biz?
Ne bileyim abi.
Bunları dinlemekten sıkıldın, ben de yapmaktan sıkıldım. Arkadaşlarınla geziye gitmek yerine hafta sonunu benimle burada geçireceksin.
Çok da umurumda.
Oo olmaz öyle.
Evet, sorunun kaynağı da bu zaten.
Anlamıyorum niye bir tek ben ceza alıyorum?
Kavgayı sen başlattın.
Kitabımı geri vermiyordu ama.
Kitabımı ver.
Sana onları odana bırakmanı söyledim. Bir suçlu varsa o da sensin.
Yırtma kitabımı.
Kitabıma el koymaya hakkı yok ama değil mi?
Peki bu sana arkadaşına yumruk atma hakkını verir mi?
Verir. Verir.
Mesele sadece kitap değildi.
Mesele aileydi.
Neydi o halde?
Hiçbir şey. Günah çıkartırken anlatırım.
Ne yaparsam yapayım, kardeşinin gittiği o üzücü yoldan gitmekten vazgeçmeyeceksin. O kadar üzücü ki.
Öyle de kapatma kapıyı ama arkamdan. Ayıp oluyor. O bana mı ışık tutuyor lan?
Sen...
Heh. Tamam atlayalım. Cezbedici macera.
Gördüm seni.
Oğlum oyun çok güzel arkadaşlar. Baya hoşuma gitti şu an.
Çevresinden yukarıya.
Lan ne yapıyorsun? Biz neyle hızlı... Aa, neyle hızlı koşuyoruz acaba?
Ah.
Çok kaygan. Ha o zaman çıkalım abi. Tamam, buraya çıktık da buradan nereye çıkacağım? Ben nereye çıkacağım? Şuraya çıkamıyoruz. Şunun üstüne çıksam nasıl olur? Tamam tırma ama atlama direkt oğlum. Abi şuradan gitsek full. Madem kaygan. Eğilemiyor mu? Neyse buradan acaba şunlara mı gideceğiz? Ha evet onlaraymış. Tamam. Çık abim. Bırak. Çıksana abim. Ha. Kayacağız ama burada. Bir şey yok, bir şey yok, sakin ol. Kamera yardımı niye mevcut?
Pekala. Sessizce ve çaktırmadan.
Ben oraya nasıl gideceğim ya? Lan hep sessizce diyor.
Hay aksi.
Bu tip çocuklara el uzatmamız gerekmez mi?
Bu sırada sorumluluğumdaki onca çocuğu ihmal ediyorum.
Ne yapmamı istersiniz?
Bence her şey ortada.
<laughs> Ama ondan hala ümitliyim.
Gerçeklerden kaçamazsınız.
Bakın, sabah onunla konuşacağım. Tamam mı?
İyi geceler Peder.
Hadi abim gidin ya.
İyi geceler Rahibe Catherine.
Hadi rahibe git. Lan. Tamam. Bu ne?
Hey. Bu benim dosyam.
Ha ben. İşte bu. Neyse bunu da okumayalım ya. Çık abi. Nasıl çıkacağım? Shift'le. Abi ESC değil Shift de çok garibime gitti şu an. Şuradan gidelim. Eyvah.
Kahretsin.
İlerle ilerle. Lan yürü yürü. Nereye gideceğim oğlum? Burada açık bir şey var mı?
O pencereye ulaşmam gerek.
Ha orası açıkmış tamam. Köşesi ama abi köşeyi buradan nasıl göreyim? Şuradan.
Hadi ama. Git artık rahibe.
Tamam geç abi şuraya. Hala buraya bakıyor ya. Kafayı mı yedin? Arkanı dön. Dön arkanı. Heh. Tamam. Abim. Heh. Hadi.
Rahibe Catherine.
Aksi.
Oy.
Ah, Rahibe Catherine. Yine dışarıda.
Buradan şuraya mı atlayacağım?
Kapıyı açar mısın?
Ah lan gidiyorduk. Tamam. Çıksana abim şuraya. Tamam. Güzel mekanik. Çıkalım. Nereye?
Sam bekle biraz.
Sen bir dur ya. Şuraya atlayacağız herhalde. Tamam. Çık abim şuraya. Adamsın. Yukarıya nasıl çıkacağım? Şurada yol vardır herhalde. Tamam şöyle. Aynen şuradan çıkarız tutuna tutuna. Hadi oğlum.
Çok az kaldı.
Yaparsın. Yaparsın oğlum. Güzel. Hayır hayır hayır. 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 Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tamam.
Sam.
Bu kim? Lan oğlum. Çantası burada.
Ah, arkanı kollamayı öğrenmelisin. <laughs> Hey, seni görmek güzel kardeşim.
Tamam.
Hey,
Hop burada bir SS alalım. Gerçek kapak burası arkadaşlar.
bu da ne?
Burası kapak olmalı bence.
Ciddi misin? Yine mi?
Videonun kapağı yani.
Önemli bir şey değil.
Belaya bulaşmayacağını söylemiştin.
Bulaşmadım zaten, bela bana bulaştı.
Ama ikimize de laf sokuşturuyordu. Dedi ki babam değersiz olduğumuz için bizi bırakmış. Annem de cehennemdeymiş.
Nathan yapma. Sinirlendiğini bildikleri için söylüyorlar. Tamam mı? Gülüp geçmeyi öğrenmelisin.
Bence Nathan iyi yapmış ya.
Sen gülmezdin.
Yaptığımı değil dediğimi yap. Al. Hasta olacaksın.
Dediğimi yap, yaptığımı yapma misali.
Pekala.
Peki senin burada ne işin var? Rahibeler seni görecek olursa polisi ararlar.
Sana bir şey verecektim ve Noel'i bekleyemedim.
Ne vereceksin lan?
Ne? Dışarıda.
Hani beladan uzak duracaktı?
Ama bu bir istisna.
Ya o abi sen de beladan uzak dur diyorsun, istisna diyorsun. Ne iş?
Çok güzel atlayış.
Ben nasıl atlayacağım?
Hadi.
Tutsana beni.
Bana elini ver.
Bana eğilin. Neyse neyse dur.
Tanrım, çok hafifsin. Rahibeler seni beslemiyor mu?
Ah.
Aynen bayağı hafifim kanka. Çekerken 5 saniye durdun.
Mekan boş gibi duruyor. Nerede herkes?
İncil okumasında.
Evet, onları hatırladım.
Hop. Tamam. Çıksana abicim. Lan oğlum buraya çıkmamıza gerek yokmuş ki.
Peder Duffy ne alemde?
O aralarındaki en iyi insan.
Hop.
Gelip bir merhaba de.
Hop. Hop.
Suçluluk hissetmek istemiyorum.
Hop. Hop. Tamam. Güzel.
Bu tarafa.
Abi acaba sen buralardan kaç kere geçtin?
Evet, yaklaşıyoruz. Kolay oldu.
Yalnız az önce üstüne düşseydim çok komik olurdu.
Kahretsin.
Açık bırakmamışsın.
Açık bıraktım. Yani açık bıraktığımı sanmıştım.
Oo.
Boş versene, yukarı yoldan gideceğiz.
Yukarı yol mu?
Sen peşimden gel.
Oyunun sesini biraz daha arttıracağım arkadaşlar bu arada. Bir saniye. Ses ayarlarıydı değil mi? 14 yapsak iyidir bence. Tamam.
Şimdi seyret.
Çok değişen bir şey olmadı galiba.
Oh.
Ve yukarı yoldan gidiyoruz.
Bunu daha önce yaptın mı?
Bir iki defa.
Ben nereden? Hadi ya çık hadi, ben de geleceğim ben de. Hadi.
İşte hadi.
Heh.
Sıra sende.
Hop. Ha, basılı tutarken çıkıyoruz arkadaşlar. Okey. Çıksana abi. Ben zıplardım şu dikenli şeyden bu arada normalde olsun. Çıksana artık. Heh.
Peki sen neler yapıyorsun?
Çoğunlukla çalışıyorum.
O kızla hala çıkıyor musun?
Kimle? Ha, Crystal. Ha, bir dargınız bir barışık. Şu an yine dargınız.
Limoni yani aranız, anladım. Hop. Çıksana. Heh, çık çık çık. Çık oradan şuraya. Hop. Oradan buraya. Ya o.
Cesaret yoksa zafer de yok.
Oh, oh.
Lan.
Hey, kafaya takma. Atlayabilirsin. Hadi Nathan.
Neyle koşuyorduk lan? Neyle koşuyoruz oğlum? Neyse direkt atlıyorum ben.
Ah.
Abi benim çar koşmuyor ki.
Oh, işte. Abartmaya gerek yokmuş.
Evet. Hiç yokmuş.
Yanımdan uzaklaşma.
Tamam.
Havalı ama ha?
Evet, ne demezsin.
Hadi bu taraftan.
Tam arkandayım.
Tamam. Abi bekle biraz ya. Shift'le mi çömeleceğim? Ney? Neyle çömeleceğim oğlum? Aa, shift'le niye çömeliyoruz biz?
Bir atlayış geliyor.
Tamam.
Biraz sıkıntı bu mekanikler arkadaşlar. Yok shift'le siper al. Yok shift'le çömel. Gerçi her şeyin shift olması bir yandan iyi bir şey mi?
Tamam. Tam ortasında.
Nasıl koşacağız acaba?
Yavaşça ve dikkatlice.
Ah!
Aman be. Bu günah mıydı?
Okey.
Bence günahtı. Hazır mısın Tarzan?
Evet.
Buyur öyleyse.
Ben dünden hazırım ya. Bir de şuraya atlayalım. Ay bak kavradım senden bir şeyler. Gel hadi.
Hey, çan kulesinden hadi.
O kadar yükseğe sıçrayamam.
Pekala, hemen köşeyi dön.
Ya şuradan çıkarız. Okey.
Güzel manzara ha?
Evet. Fena değil.
Oy. Nasıl fena değil oğlum, güzel işte.
Sen daha önce buraya çıkmış mıydın?
Özellikle bu çatıya mı? Hayır.
Ama nereye gittiğini biliyorsun, öyle değil mi?
Az çok diyelim.
Abi nereye gittin 2 saniyede? Lan? Ha tamam.
Burada bekle ve beni izle.
Evet.
Sıra sende.
Bırakmıyor ki kendini.
Tamam başla hadi.
Ha.
Yeter.
Lanet olsun!
Tut! Beni tut. Oh.
Hadi. Hadi.
Bir an korktum düşeceğiz sandım.
Başardım.
Evet. Başardın tabii.
Abi bunca yolu biz niye geldik? Bana bir anlatsana onu. Nerede o senin şey? İstisna dediğin.
Hadi beni takip et.
Sürpriz yayın. Türkçeyi de unuttum o.
Bak ne diyeceğim.
Heh.
Bunu sen de ne istersen.
Tamam ver bakayım.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten. Ben peşinden geleceğim.
Oo bildiğin karşı şeye geçeceğiz. Fırlat.
Aferin sana Nathan.
Tamam ben gidiyorum o zaman.
Tamam.
Hop.
Hadi bakalım.
Hoppa. Çok iyi lan.
Oh, tamam.
Abi sen ne ara geldin?
Ha yine mi aynısını yapacağız?
Tamam. Önden buyur.
Ne yönden buyur ya? Nereye gitmem gerekiyor? Atmıyor ki halat.
Şimdi de aşağı.
Oy güzel. Ben yine halat atacağız sandım. Atsak daha eğlenceli olur.
İşte bu kadar. Dışarıdayız.
Ah, pekala.
Nasıl buldun? Ha?
Vay,
Oy.
<laughs> 250 mi?
250 cc'lik mi aldın?
Ne saçmalıyorsun sen? Hayır, bu 500 cc ikiz motor.
Hadi canım.
Oğlum bu nasıl 500 cc?
Nereden çaldın?
Hey. Ayıp oluyor. Ama bak sana kanıtlayacağım. Ben çok değiştim. Bunu alın terimle satın aldım.
Aklıma şey geldi. Bu motorla kaç basarsın?
Gel hadi otursana.
500. <laughs> Bak 500 gel bakayım.
Ne?
Sen böyle bir numarayı sadece bir şeyi düzeltmek için yaparsın.
Olması gerekenden fazla akıllısın biliyor musun? Pekala. Ben bir işe girdim Nate.
Hangi işe girdin abi?
Maaşı iyi. Bayağı iyi ama şehirden bir süre ayrılmam gerekiyor.
Ne kadarlığına?
Aşağı yukarı bir yıl. En fazla. Sen farkında bile olmadan döneceğim ama, tamam mı?
En fazla dediyse bir yıldan daha uzun süre bence.
Yani beni ekiyorsun.
Hadi ama duygusallığa gerek yok.
Sanki beni yetimhanede bıraktığın yetmiyormuş gibi. Söylesene, bunu bana nasıl yaparsın?
Dur biraz, senin için yapıyorum. Parayı ikimiz için kazanıyorum Nathan. Ve birkaç yıl sonra buradan çıkınca...
Ne? Birkaç yıl mı dedin?
Evet. Dediğim gibi arkadaşlar.
Beni de götür lütfen.
Götüremem, kendimi zor idare ediyorum.
Ben de çalışırım.
Sen yetimhaneyi beğenmiyorsun ama...
Tahmin bile edemezsin.
Evet, en iyisi şimdilik orada kalman kardeşim.
Gitme abi ya.
Tamam mı? Nathan, bana güvenmelisin.
Bu hiç adil değil.
Hey. Hayatımız da hiç adil olmadı. Ama hallettik. Değil mi?
Evet.
<sighs> Aslında motor bugünün tek sürprizi değildi. Ve sıradaki sürprizi bozacağım.
Nedir?
Annemin eşyalarını buldum. Babamın sattığı her şeyi, alıcıyı izledim.
Bak, eğer amacın beni mutlu etmekse...
Hayır, yemin ederim doğru.
Nerede peki?
Şehrin diğer ucunda. Gidip almaya ne dersin peki?
Olur. Olur olur.
Aslında çalmaya yani.
Eğer bizimse çalmış sayılmayız, değil mi?
Hayır bizim olanı almaya gidiyoruz zaten. Aynen.
Polislerin böyle düşünmeyeceğinden eminim.
Ya boş ver abi şimdi.
O zaman biz de yakalanmayız.
Abi motoru ben süreyim ya.
Hazır mısın?
Hazırım tabii.
Neyse arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. İlk bölümü çok uzun tutmayacağım. Diğerki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.